Şu an arkadaşlar görünüyor. Mobizen zaten çıkıyor. Abi o bu ne ya? Ne arkadaşlar? Ama amacını da 7 gün sonra geliyor. Ve yalnız yıldız da bizim var. Ama farklı bilmiyorum. Oynayalım bakalım. Farklı farklı.
One is for all the lonely cats out there.
Arkadaşlar size bir güzel haberim daha var. Brawl Stars şampiyon hesabım geri dönüyor. Evet arkadaşlar, Brawl Stars şampiyon hesabım. O benim ilk hesabımdı. Ve videonun en başında ilk Brawl Stars videomda size söylemiştim. Söylediğim gibi. Yani bildiğiniz kanalım yine geri geliyor. Ve arkadaşlar eğer tabi bunun konumuza bilgisi yok tabi. Eğer bu koronadan dolayı bankalar açılırsa o zaman ben 170 taş alabilirim. Bununla uğraşmayacağım ya. Yetti be. Hı. Birinci olduk. Ana adam beni şey yapmış ya. Allah'ım ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. <laughs> Evet. Evet, öldürdüm arkadaşlar. Adam kendi öldürdü zannediyor, ben öldürdüm ama. Ya o kardeşim bu da ultisini attı. 39 9 8 5 4 3 2 1 0.
Beşinci olduk arkadaşlar. Tabii bu videomuz azıcık kısa olabilir ama kardeşim git. Hemen suyu da aldım arkadaşlar ve bunu tamamladım arkadaşlar. Brawl Pass'i tamamladım. Ve aynı zamanda da Nani de çıktı. Yani bir şey tamamladık neredeyse. <laughs> Amber delevega da geliyor. Çok yakında geliyor. Düşünsenize arkadaşlar. Ha arkadaşlar, benim eski hesabım YBC hesabımdan da video çekeceğim. <clears throat> Yani ama tabii daha olmaz. Ama her neyse. Ve son olarak size bir şey daha söyleyeceğim. O hesabımda belki Edgar var zaten. Hatta Edgar'ın kostümü bile gelebilir. Şimdi videoyu kapatıyorum. Herkesten görüşürüz. Allah'a emanet olun. Muhteşem Mezarlıklar Kralı kaçar.